Pekacım. Şeyi kapatayım ben.
Tamam.
Maç aksın bir yandan.
Merhabalar herkese. Hoş geldiniz. Devre arası yayınıyla sizlerin karşısındayız. 2-1 bitti bitecek. Artık maçın son bölümüydü. Şöyle bir bakayım, tekrar ekrana getireyim.
Evet, devre arası da girmiş durumda. Tabii biz tabii platformu üzerinden izlediğimiz için yayını bir tık geç geliyor, geriden geliyoruz. O sebeple de ben de şu an henüz bitmedi mesela maç. Devam ediyor ama şöyle bir anket sorayım. Hakan yine bu arada benimle birlikte. Hakan hoş geldin diyeyim sana. İzleyicilere de hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar.
Yayına bir beğeni rica edelim.
Merhabalar.
Ayrıca abone değilseniz de şu abone sayacını belki yukarıya doğru çekebiliriz. Evet Hakan, senden ilk yarı için senle izledik zaten. Yorumlarını alabilirim. Ben de orada anket açacağım.
Aynen öyle. İlk yarı şimdi Benfica'nın erken bulduğu iki tane gol var. Özellikle maç öncesi yayınımızda bahsetmiştik. Duran toplara dikkat etmek lazım diye. Duran topta kornerden işte adam paylaşımını yapamadık.
Hı hı.
Orada maalesef ilk golü yemiş olduk. Arkasından da savunmada tam olarak yerleşemedik. Medina'nın arkaya arkasına kaçtı Pavlidis. Orada Medina kaçırdı Pavlidis'i. Oradan basit bir gol yedik yani böyle işte bu seviyeler için yani gayet çok basit goller yedik ama ondan sonrasında işte Karabağ oyunu eşitlemeyi bildi.
Bu arada şans golüydü. Yani şey değil. Kesinlikle. Hı hı.
Oradan gelen duran toptan güzel bir gol buldu. Onun haricinde ondan sonra Benfica zaten yine yayın öncesinde, maç öncesinde bahsetmiştik. Bocalamaya müsait bir takım.
Kesinlikle katılıyorum bu dediğine.
Karabağ golü bulduktan sonra şu an bocaladı yani.
Kesinlikle.
Bildiğiniz şu an Karabağ biraz daha üstünlüğü eline alan taraf oldu.
Bu arada kornerdeki zaten duran toplara maçın öncesindeki yayında değinmiştik. Bu duran top golü gelmeseydi oyun bence hep bu şekilde gidecekti. İkinci gol zaten şans golü olduğunu düşünüyorum. Medine uzaklaştırdı. Tekrar defansa çarpan top Pavlidis'in önüne düştü. Ama Benfica'nın oyun olarak çok da bir üretkenliği olmadığını görüyoruz. Maç öncesi söylediğimiz şey aslında maç dönmüş gibi.
Evet evet.
Hatta şöyle bir taktik tahtasını açayım. Benfica'nın ne oynamaya çalıştığını gösterelim istiyorum. E, gen Buyur lütfen.
Benfica aslında heh, buyur.
Buyur buyur lütfen girebilirsin.
Aynen. Benfica aslında şimdi biz 4-2-3-1 olarak dizdik ama aslında rakibi Karabağ'ı karşılarken 4-4-2 şeklinde karşılıyor. Yani Sudakov'la Pavlidis'i ön hatta çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Orada Schjelderup, Aursnes, Barrenechea, Rios. Orta alanda ayrı bir dörtlü. Gerisi de zaten geri dörtlüsü olmak üzere 4-4-2 şeklinde karşılıyordu.
Hı hı.
Onlar yani Karabağ böyle maçın başlarında bir 5-10 dakikalık bir süreçte biraz bocaladı gibi oldu. Hani böyle tam bir top çeviremedi gibi oldu.
Ya onu bekliyoruz. Bu arenaya hazırlık açısından bunu bekleriz zaten.
Evet. Evet, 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 evet. Aynen öyle. Ama onun sonrasında 2-1 olduktan sonra skor Benfica yani sahanın içinde böyle tam pasları yapamamaya başladı. Özellikle Schjelderup topla buluştuktan sonra 2-3 adam geçmeye çalışıyor, geçemiyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle
Dediç'le Dal şimdi senin dizdiğin şekilde içeriği zorlamaya çalışıyor ama zorlayamıyorlar.
aktaracağım şimdi. Hı hı.
Aynen öyle.
Ya burada bu arada oyun o kadar sıkıştı ki normalde biz Schjelderup'un işte çizgiye indiği ya da örnek veriyorum buraya doğru kat edip şut çıkardığı pozisyonlar bekleriz normal şartlarda.
Aynen öyle şu an bir. Hı,
Ya da Aursnes için Aursnes'in tamamen çizgiye indiği pozisyonları bekleyebiliriz. Ama oyun o kadar sıkıştı ki Benfica o kadar iyi kurdu ki Karabağ seti. Yani burada içeriye doğru kat etmek zorunda kaldı. İki bekte ve bu iki bekin oyun kurmasına kaldı aslında bütün oyun ve bunu beceremiyorlar.
evet, evet, evet,
Yani Pavlidis'le topu buluşturuyorlar. Pavlidis dağıtırsa birine dağıtabiliyor. Onun dışında Schjelderup'tan da Aursnes'ten de hatta buraya Sudakov'u da koy. Sudakov hiç yok zaten maçta. Çok iyi bastılar Sudakov'a.
evet.
Jankovic'e herhalde bir değinmek lazım. Mükemmel oynuyor. Yani top onun ayağındayken şey hissetmiyorsun mesela.
Aynen öyle.
Ya topu kaybeder mi hissi olmuyor.
Aynen öyle.
Benim en sevdiğim futbolcu tipi.
Orada sigorta kutusu gibi duruyor yani Jankovic.
Kesinlikle ve sürdüğünde bir anda patlayabiliyor. Yani mükemmel. Ben ilk yarıda zaten takımda Karabağ tarafında en çok onu beğendim. Ha, burada şeyi konuşabiliriz bence.
Evet, evet.
Maçın önünde hani Duran'ı ikimiz de izlemedik demiştik, hatırlarsın.
Hı hı.
Yani ne oynayabilir, ne vaat edebilir kısmı için bir soru işareti vardı. Ben ilk maçta, tabii ki bu ilk maç ama vaat ettiğini çok beğenmedim açıkçası. 32. dakika bir kafa vuruşunu kaçırdı.
Evet,
Bomboş pozisyon, hatırlarsın sen de. Daha sonrasında karşı karşıya pas vermeyip kaçırdığı bir gol daha var. Yani zaten topla çok az buluşabiliyorsun. Yani Duran zaten çok az buluştu.
evet.
Bu fırsatları da bu kadar kolay harcamamak lazım.
Aynen öyle. Ya <laughs> ilk maçın azizliği olur diyelim tabii ki de.
Tabii. Yani
Kendisi de yani buralara uzak bu şey, Şampiyonlar Ligi arenasına uzak bir isim. Yani ilk defa kendini burada göstermeye çalışıyor. Dediğin gibi zaten ilk kez maçta yakalayacağınız bir pozisyon.
hı hı.
Onları iyi değerlendirmek gerekiyor. Ama yani şu anda Duran üzerinden okumamak lazım maçı aslında.
Yok yok, kesinlikle.
Yani Duran'lık bir maç da değil.
Ben sadece atsana kardeşim o golü kadar.
Hı hı. Aynen, aynen öyle yakaladın mı atacaksın onları da.
<laughs> Benim niyetim o.
Sen madem forvetsin <laughs> gibisinden değil mi?
Ama şeyi gördük. Mesela Silva tarafı ya ayakların titrediğini gördük. Bunu daha öncesinde Leverkusen mücadelesinde izlemiştim ben Karabağ'ın.
Aha,
Leverkusen'de ayaklar titriyordu. Geriden oyun kurarken ulan bir kaptırırsak bir şey olur hissi.
aha.
Şu an bu maçta da onu hissediyorum. Yani Karabağ'da şu an oyunu ileriye o kadar iyi sıkıştırdı ki geriden oyun kurarken bir ayaklar titriyor.
Kesinlikle. Kesin. Aynen.
Yani bu şekilde devam ederse, bu arada Silva'ya tribünlerden de bir ıslık tepki vesaire var. Oranın o tarafın üzerine oynanabilir.
Hı.
Zaten Otamendi'nin ağırlığına dikkat çekmiştik ama Otamendi ile hani fiziksel olarak mücadele edemezsiniz.
Aynen. Bir de
Ama Silva şu an üstüne oynanır.
evet.
Yani bence mental olarak düştü.
Benfica'nın genel olarak tercih ettiği oyun da aslında o hani savunmadaki şeyi böyle babalığı üstlenen adam Otamendi. Hani Otamendi oyunu ileriye çıkartacak adam Otamendi. Hani Otamendi'ye gidip gitsen şu adamı kovala diyemezsin.
Hı hı. Yani kesinlikle tabii.
Sen Otamendi birebir de rakibini karşılarsa ilk hamleyi yapar, alır. Alamazsa Antonio Silva orada devreye girer, arkasını toparlayacak bir şekilde ama Antonio Silva üzerinden eğer siz oyunu kurdurmaya zorlarsanız, Karabağ açısından söylüyorum. Antonio Silva eğer oyun kurulumuna dahil edilirse orada zaten şu an dediğin gibi ayakları tutuyor ya adamın.
Hı hı.
Orada da oraya bir yapacağım baskı da çok rahat pozisyon bulabilirsin yani. Bir de maçın başında demiştik yani alanları iyi kapatmamız lazım.
Kesin evet.
Şu an, evet maçın yani belli yarının ortalarına geldiğimiz zaman Karabağ'da da çok güzel bir alan savunması gördük yani orada. Yani Benfica böyle giderken gidemedi yani.
Evet bu arada.
Duvara çarptı geri döndü gibi bir şey oldu.
Ya zaten şeyde hani biz analiz tarafında da maçın öncesinde de konuştuğumuzda Benfica skor üstünlüğünü aldığında üretemiyor.
Hı hı.
Yani üretebilen bir takım değil arkadaşlar.
Evet.
Onu net olarak söyleyelim.
Hı hı.
Fenerbahçe maçlarını gördük. Ligdeki maçları gördük. Üretemiyor. Top çevirmeye gidiyor. Siz biraz üstüne doğru gittiğinizde arkada boşluk bulursam hani pozisyon üretirim kafasında bir takım.
Evet.
Yani öyle hani rakibi yaslayayım da sağdan sola çevireyim oyunu. İşte içeriye bir iki oyuncu sokayım falan.
Hı hı.
Yok yani gerçekten takımın böyle bir gücü yok. Çok zayıflamış Benfica takımı. Bu zayıflıktan da faydalanmak gerekiyor.
Aynen.
Bu arada şu an 400'den fazla kişi görüyorum.
Evet.
Yayına bir beğeni rica edelim. Bir de abonelik rica edelim.
O
Aranızda illaki abone olmayanlar vardır. Çok teşekkür ederiz bu arada. Bizimle burada olduğunuz için.
beğenileri, aboneleri arttıralım sevgili dostlar.
Evet. Yanlışınız var. Cafer Guliyev 77. Yani oyuncu numaralarında yanlış olabilir. Letov teşekkür ediyorum bu arada.
Hı hı.
Düzenleriz onları. Ama hata olabilir. Hani 22 oyuncuyu girmeye çalıştığımız bir ekran sonuçta.
Evet.
Şöyle bir taraftan da maçın istatistiklerini açmak istiyorum. Buraya işlenmiştir diye düşünüyorum. Karabağ bu arada XG'si 1.15. Benfica'nın 0.66 gözüküyor. Büyük şansla 2-2.
Evet.
Toplam şutta da Karabağ üstün şu an. Yani aslında söylediklerimizden çok farklı bir şey çıkmıyor şu anki gördüğümüz senaryoda.
Ya bariz gol pozisyonlarına giren taraf Karabağ oldu yarıda.
Evet. Akadi'nin direkten dönen topu.
Yani bir direkten, evet evet, bir direkten dönen var. İşte Duran'ın kaçırdığı bariz bir hani aldat derecesine bir pozisyon var.
Hı hı. Evet.
Aynen öyle. Yani bunların ya bu şekilde devam ettiğimiz takdirde devamı gelecektir diye umuyorum. Yani ben gayet güzel oynuyor Karabağ.
Bu arada şeyde yanılmışız. Hani şurada yanılmışız. Maç öncesinde konuşurken hani bu pozisyonlardan birkaç tane bulabilirsiniz zaten demiştik.
Evet.
Çok yanılmışız. Yani baya baya Karabağ baskın bir şekilde oynayabiliyor yani.
Aynen öyle. Ya
Onu gördük.
aynen öyle. Ya Kurbanov Hoca gayet iyi analiz etmiş yani Benfica'yı.
Kesinlikle.
Çok güzel analiz etmiş.
Katılıyorum buna.
Çünkü yani 3-5 pası arda arda yapamayan bir takım haline dönüştü artık Benfica dediğimiz gibi. Orada sadece doğru adama doğru baskıyı yapmak önemli. Orta sahada sayısal üstünlüğü kazanmak önemli. Şimdi Benfica'nın oyun planına tekrar baktığımız zaman orta sahasında Richard Rios gibi, Enzo Barrenechea gibi isimler var.
Hı hı.
Yani şey olarak da size olarak da güçlü isimler var. Sadece onlar biraz daha orta alanda hani güç açısından böyle biraz daha baskın olabiliyorlardı. Hani teknik açısından, top çevirme açısından yani dünya standartlarında demeyelim de hani Benfica'yı idare edebilecek isimler aslında.
Hı hı.
Yani yeni isimler. Benfica'nın yeni denediği isimler. Onun haricinde bu isimlere uygun baskıyı yaptığınız zaman yani orada sayıca üstünlüğü aldığınız zaman bu arada Jankovic'e tekrar değinmek lazım. Orada cidden çok güzel idare etti orada.
Mükemmel oynuyor.
Hani top dağılımını da gerekirse hani adam geçmeyi de hani adam eksiltmeyi de gayet güzel idare etti.
Evet. Hı hı.
Kedi de yani görevini yapıyor. Bicalho da geriden topları alıp dağıtıyor önlere.
Hı hı.
Sadece burada Zübir'le Andrade'nin biraz daha olaya girmesi lazım diye düşünüyorum.
De, Yani Andrade golü attı ama maç içerisindeki etkinliği biraz zayıftı.
Öyle, evet.
Ama tabii bu etkinliğin zayıf olmasının da sebebini de anlayabiliriz yani.
Evet, o topu heh,
Benfica tarafında, Benfica da geriye ittirdiğinizde yaslanıyor geriye.
tabii ki.
Bu arada Ali Çağlar altyapı grubuna gelmiş.
Evet.
Hoş geldin diyelim kendisine. Sizler de bu arada katıl üyelikleriyle destek olabilirsiniz.
Hoş geldin diyelim.
Dilerseniz eğer. Hatta şöyle yapayım. Yayında şu an 400'ün üstünü de görüyorum. Bizden de bir 5 üyelik hediye olarak ben göndermiş olayım. Kazananları da tebrik edelim.
Haydi bakalım.
Aynen öyle. Benden de gitmiş oldu.
Aynen öyle dediğimiz zaman.
Hı hı. Buyur lütfen Hakan.
Cafer Guliyev hani işin sol o kenardan güzel bir zorlaması var. Yani Cafer Guliyev de ataklara katılmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ama biraz daha orada hani şey olarak zayıf kalıyor diyelim. Kondisyon olarak aslında yeterli de hani fizik olarak biraz daha zayıf kalıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Orada hani sürpriz bindirmeleri oluyor bazen. Orada o noktada Zübir'in vesaire biraz daha devreye girmesi lazım. Duran'ın şeylerini görüyoruz mesela pivot forvet tarzı bir iki pozisyonunu gördüm ben.
Katılıyorum.
Hani rakibi sırtına alıp geriye dönüp arkadaşlarına pozisyon hazırlamalı.
Hı hı.
Aslında biraz da o yani o niyetinin biraz da sahaya yansıtması lazım yani o oyununu, o oyun niyetini.
Ya burada şeyi söyleyebiliriz bu arada. Karabağ tarafında yedekten oyuna girecek Mustafa Zade var mıdır diye bakıyorum bir taraftan da.
Hı hı.
Yedekleri kontrol etmemiştim. Yani Attay'ın mesela girişi etkili olabilir. Kendisi hızlı isimdi. Başlayacak bu arada maç birazdan. 3-4 dakika falan var arkadaşlar.
Hı hı.
Farkındayım.
Hı.
Başladığında bitireceğim zaten. Bu arada üyelikler gitti. Kazananları da tebrik edeyim bir taraftan. Oyuna girecek isimlerle birlikte bence baskınlığı daha da arttırabilir gibi hissediyorum Karabağ tarafında.
Aynen öyle. Evet.
Bicalho nasıldı diye sorular görüyorum sürekli. Şöyle bir hatta genel reytinglere bakalım ama SofaScore reytinglerde çok kötü davranmış gibi geldi bana.
Tabii 2-1 önde olan Benfica olduğu için <laughs> yani daha baskın o tarafı vermişlerdir ama Andrade'ye 7-4 vermişler.
Hı. <laughs> Aynen öyle. Aynen.
Jankovic'e 6.5 vermişler. Mesela bence inanılmaz düşük.
Ya Jankovic'in rahat bir 7 civarında olması lazımdı bence de.
Jankovic'in çok daha yukarıda olması lazım. Kesinlikle öyle. Ya Sudakov'un tabii ki hani o asist yaptığı için Sudakov'a 7 vermiş ama ya Sudakov'dan daha etkili baktığında.
Hı hı. Tabii tabii, yani öyle birebir kıyasladığınızda yani Jankovic daha akılda kalıcı bir isim oldu yani.
Aynen öyle. 3 dakika sonra maç başlar muhtemelen arkadaşlar.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum burada güzel dilekleriniz için.
Medina bu noktada evet.
Güzel yorumlar görüyorum bir taraftan.
Medina biraz Medina yani yine kendi standartlarında oynuyor şu anda.
Ben bazı pozisyonlarda anlamsız risk aldığını düşünüyorum bu arada. Medine'yi ben de çok beğeniyorum ama biraz...
Yok, Medina zaten yani şey yani karakter olarak da oyun karakteri olarak da öyle bir isim ya zaten. Hani geriden oyunu kurayım.
Hı hı.
O riskli pasları atayım, dikine pasları atayım kafasında bir isim. Yani İlla ki öyle bir şey mecburen bir şey yapmanız lazım öyle. Yan pas, geri pas yaptığınız zaman zaten Benfica sizi daraltacak. Orada 2-3 kişi eksiltecek bir pasları atmanız lazım.
Tabii. Bu arada şeyde de hani rakibe ikili üçlü baskı yaptığımız anda yani tamamen bocaladıklarını ve o topu bir şekilde geri alabildiğimizi gördük.
Hı hı, hı hı.
Yani top uzun bir süre Benfica'da kalmıyor.
Evet.
Siz ikili üçlü baskı yaptığınızda bu da onların bir zaafı olarak ön plana çıkıyor.
Hı hı, hı hı.
Yine baskıya devam edebilir. Tabii Karabağ'ın burada kondisyon kısmının nereye kadar yeteceği de çok önemli. Ama ben Benfica'nın da çok iyi bir kondisyona sahip olduğunu görmedim ilk yarı için.
Evet. Aynen. Yok zaten gayet form tuttular.
Bilemiyorum tabii ikinci yarıda nasıl olur.
Form tuttular.
Hı hı.
O gayet açık bariz belli yani. İşler biraz da hani orada ileri ön hatta Pavlidis ne yapabilir oraya kalmış gibi. Yani Schjelderup'a baktığınızda Schjelderup maçta yok.
Hı hı.
Sudakov'a baktığınızda Sudakov'u yani güzel kapattık şu ana kadar. Sudakov da yani kapatmanız gereken bir isim. Yani kreatif açısından önemli bir isim.
Başlıyor diye yorumları görüyorum bu arada.
Barrenechea ile Rios.
Buyur Hakan, sözünü bitir, ondan sonrasında yavaş yavaş kapatalım.
Ege- Yani son olarak Barrenechea ile Rios. Orada orta alanda kuvvetli isimler dedik. Orada o yani onlara biraz daha sayıca üstünlük kurarsak ikinci gol içten bile değil yani.
Hı hı.
Çünkü duran topta Benfica'nın adam paylaşımı da yapamadığını gördük.
Şöyle. Henüz başlamamış bu arada arkadaşlar. Başladığında kapatacağım. Hı hı. Buyur Hakan.
Aha. Belki bize mi geç düşüyor acaba diyeceğim.
Yok, şeyden sofadan bakıyorum hani belki sahaya çıkmışlardır, o yüzden öyle yorum yapılmıştır.
Aynen. Aha, aynen.
Ya bizim zaten tabii platformu geriden geliyor.
Aynen öyle.
Biz her şekilde geriden izleyeceğiz.
O zaten her türlü geride geliyor.
<laughs> Orada sorun yok.
Aynen. Yani baktığımız zaman duran topların da Karabağ'ın önemli etken olduğunu şöyle görebiliyoruz. Çünkü bulduğumuz golde baktık ki hani Benfica adam paylaşımını iyi yapamadı.
Evet.
Orada son Sonda 3 kişi, yani baktığında 3 kişi bizden boştu yani.
Yapamadı. Kesinlikle.
Top hangi birisine gelirse şutu çekecek müsaitlikteydi.
Hı hı.
Orada o yüzden duran toplar da şu anda önemli bir etkisi olur illaki. Sadece pozisyon bulalım.
Aynen öyle. Yani baskıya devam ettiğimiz müddetçe ben pozisyonların da artacağını düşünüyorum.
Aynen, aynen öyle.
Umarım da daha iyi bir sonuç ortaya çıkacaktır diyelim.
Tabii tabii.
Yavaş yavaş kapatalım yayını.
Evet evet.
Zaten maç sonu birlikte olacağız. Orada uzun uzun konuşabiliriz. İkinci yarı Karabağ'a da başarılar dileyelim. Umuyorum güzel bir sonuçla maçın sonunda burada oluruz arkadaşlar.
Başarılar dileyelim. Aynen öyle.
Hoşça kalın. İyi seyirler diliyoruz her birinize.
İnşallah. Seyirler herkese.